Türkiye Karate Federasyonu Başkanlığı bizim için onur görevi. Burada bir maddiyet söz konusu değil. Herhangi bir maaşımız da yok. Fahri olarak yapılacak bir görev. Ama şu ana kadar bir kere mevcut başkanın yaptıklarını yapmayacağız. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Türkiye Karate Federasyonu, Dünya Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası, Balkanlar çok sayıda madalya alabiliriz. Onu da söylemeyeceğim. Biz zaten dünyada liderdik. Rahmetli Esat döneminde zaten ilk üç sırayı paylaşıyorduk.
Şu an kaçıncı sıradayız?
<laughs> Vallahi bugünkü şampiyonada klasmana girmedik galiba. Yani net olarak söyleyeyim yani bugünkü şampiyonada değil ilk 4, ilk 10'da olduğumuzu bile zannetmiyorum. Çünkü biz daha altın madalya alamadık. 37 kategori var bak burada özellikle altını çiziyorum.
37 kategoride de mi 10'a giremedik?
37 kategoride daha ilk 10'a giremedik. Şimdi bu kadar başarısız bir ortamda bulunuyoruz. Şimdi şöyle, karatenin diğer branşlarda olduğu gibi Dünya Avrupa şampiyonaları, işte olimpiyat oyunları veya vesaire oyunları yapılıyor. Bizim Türkiye'mizin, milli takımımızın sporcuları çok değerli, çok yetkin sporcularımız var. Sadece ilgi, alaka bekliyorlar. Biz Murat Başkanımın sponsorluğunda Ankara Etlik'te bir yemek yaptık. Karate Eğitim Vakfı'nı bu arada ben kurdum. Karate Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı'nı kurduk. Bu vakıf bünyesinde de biz sporcularımızın, milli takım sporcularımızın, hakemlerimizin, antrenörlerimizin ihtiyaç sahibi olanlara bir takım şeyler yaptık. Bir iki proje yaptık burada. Biz başkan olmadan bunları yaptık ama.
O altın dağıtımınızı hiç unutmuyorum başkanım.
Evet. Başkanım şöyle, biz şimdi Gaziantep'te bir Türkiye şampiyonası vardı. Vakfı kurmuşuz ama. Geçen seçimde ben söz vermiştim. Dedim ki vakıf kuracağız. Gaziantep'teki Türkiye şampiyonasında şöyle bir şey oldu. Hataylı bir antrenör bana geldi. Dedi ki Ercüment hocam dedi, durumumuz çok kötü. Sporcularımız birbirinden karate elbisesi ödünç alıp maça çıkıyorlar. Dedim ne yapabiliriz?
Peki burada federasyon nerede Sayın Taşdemir?
Burada federasyon 11 deprem bölgesinde hiç olmadı. Deprem bölgesinde federasyon hiç olmadı. Bir çorba dahi dağıtmadılar. Bir ekip oluşturup oraya bir şey yapılabilirdi. Fakat
Burada çok özür dileyerek araya gireceğim. Tam o sırada deprem sırasında İbrahim Murat Gündüz önderliğinde Muay Thai'dan yine ve kickbokstan değerli antrenörlerle bir arama kurtarma timi oluşturuldu.
Yine Muay Thai Federasyonu Başkanımıza teşekkür ederiz.
Başkanlığı. Evet, Sayın Hasan Yıldız'a teşekkürlerimizi iletelim.
İzin vermesi gidemezdik ama burada en büyük çileyi gerçekten Kickbox Federasyonu Başkan adayımız Şahin Eroğlu çekti.
Şahin Eroğlu, evet.
Yani hiçbir maddi kimsenin orada menfaat gözetmesi mümkün değil böyle bir ortamda zaten.
Evet, evet.
Herkes günlerce evinden uzak kaldı.
Bir sürü çileler çekildi.
Ama Murat abi bunları geçiyorum da. Şimdi ben Türk bayrağını dalgalandırmak için spor yapan bir karate sporcusu olarak çıkacağım şampiyonada elbisemi arkadaşımdan alıyorsam o federasyon başkanı, o federasyon olmaz olsun.
Evet.
Olmaz olsun. Yani
Yok hükmünde gibi.
Şimdi
Yok hükmünde gibi.
evet benim için öyle.
öyle, evet.
Özür dilerim hocam, sinirlendim yine her zaman olduğu gibi.
Ercüment Başkanım bize dese şu sporculara yardım edin, biz 20-30 iş adamı toplanıp onların ihtiyaçlarını zaten karşılarız. Ama federasyon varken bu bize düşmez.
Sayın Murat abi 45 milyon bütçe alınıyor devletten. Yani burada tüyü bitmemiş yetimlerin hakkı var.
Var, var, var.
Sporcunun hakkını sporcuya vermeyecekseniz hangi federasyon başkanı olduğunuz umurumda değil. Kim olduğunuz da umurumda değil gerçekten. Ama gerçekten almış olduğunuz bütçeyi eşit dağıtmayacaksanız lütfen bırakın. Devam edelim lütfen.
Burada arkadaşlarımızla Antep'ten dönerken dedim ya, dedim ben çok etkilendim dedim. Bir şey yapmamız lazım. Yolda arabada gidiyoruz. Ne yapalım? Ya dedim Hatay'da bir şampiyona var yakında. İller arası karate şampiyonası var. Buraya dedim 250 takım karate elbisesi, 250 takım işte tişört, 250 çift ayakkabı, 50 ayaklık karate ekipmanı arkadaşlarımızdan toparladık. Arabaya attık.
Yani antrenör arkadaşlarımızdan mı yoksa iş insanı, evet.
Yoksa iş insanı Murat abi bir kanaldan yardım etti. Bir kısmına diğer arkadaşlarımız yardım etti. Kendimiz katkıda bulunduk. Vakıf olarak da toparlayıcı gücümüzle.
Vakıf güçlü bir vakıf ama yani öyle.
Karate Vakfı, tekrarlayalım.
Yani evet, Fatih'te kurduğumuz, 2023 yılında Fatih'te kurduğumuz 3 arkadaşla kurduk vakfı.
Karate.
Murat abi mütevelli heyeti üyemiz.
Sağ olun.
Kerim Yazarman abimiz Ankara'da, o da mütevelli heyetimizde.
Herkese selamlarımızı iletelim.
Onur duyduk. Onur duyduk sayenizde.
Değişik iş adamı arkadaşlarımız burada. Tabii biz malzemeleri aldık. Hatay'a doğru gittik. Yolda giderken de il müdürümüz Ali Osman Bebek'i aradım. Dedim müdürüm dedim, genel müdürümüzü aradım.
Evet.
Veli Ozan Çakır bilgi verdim. Dedim ki biz dedim böyle bir şey yapacağız. Hay hay dedi hocam dedi. Salon sizde. Gittik. Çocukların yüzlerindeki o neşe, o gülümseme paha biçilemez.
Paha biçilemez.
Onunla yani hiçbir şey alınamaz. Ve arkasından tabii Macaristan'da yapılan geçtiğimiz sene bir Dünya Büyükler Karate Şampiyonası sırasında arkadaşlarımızla oteldeyiz. Maçı seyretmeye gittik. Biz muhalefetiz ama şeyi bırakmıyoruz tabii, takibi. Dedik ki ya dedik biz muhalefet olabiliriz ama milli takım bizim milli takımımız. Çocuklarımızın madalya alması lazım. Yanımda da eski milli takım teknik direktörü arkadaş var. Ne yapalım dedim. Dedi ya dedi çocuklara bir şey yapalım dedi. Bir altın dağıtalım, sözü verelim mi falan filan. Ver gitsin dedim. <laughs> Bizde böyle şey vardır, ver gitsin. Sözümüzü verdik. WhatsApp grubundan aynı gece sporcularımızın bir WhatsApp grubu var. Oradan attık.
Alkışlar kopuyor. Çocuklar böyle bir heyecanlandı falan filan.
Motivasyon.
Neyse orada zannediyorum 2 altın, 2 gümüş, 3 tane bronz. Tekerlekli sandalyede Ankara bölgesinden 2 tane sporcumuz derece yaptı. Hepsine sözü verdik. Dedim Kerim abi dedim top sende. <laughs> Ankara'da bir yemek yiyeceğiz. Güzel bir yemek organize etti sağ olsun. Ettik ülkü ocaklarımız vasıtasıyla o zaman. Sporcularımıza altınları verdik. Dağıttık hep beraber. Toplam yanlış hatırlamıyorsam 59 adet altın dağıtıldı.
Şimdi ben saymadım çünkü bana vermediniz.
Size ver. <laughs>